Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kanalımıza ee, bir videomuza kırk izlenmemiz gelmiş. Heyecanlıyım ee, ve size Kafa Topu ikinin hilesini göstereceğim arkadaşlar. Elmas hilesini. Ee, bazen bazı telefonlarda işe yaramıyor olabilir arkadaşlar. Apple'larda işe yaramıyor. Yani sadece Android e, olanlarda, telefon ve tabletlerde Apple olan e, şeylerde işe yaramıyor. Arkadaşlar otuz sekiz izlenme diyor ama gördüğünüz gibi burada kırk izlenmemiz almış. Aldığı için artık size göstermemiz e, göstermemiz lazım. Şimdi arkadaşlar Play Store'umuza giriyoruz. Play Store'umuza girmeden önce öncelikle kafa topumuza giriyoruz ve normal hesabımıza, P U B G'ye değil, P U B G'ye değil. Heh. Ee, Kafa Topu ikiye hesabımıza giriyoruz arkadaşlar. Dediklerimi, lan ne oluyor? Dediklerimi iyi yapmanız lazım arkadaşlar. Yoksa yani böyle teker teker dinlemeniz lazım. Dinlemezseniz arkadaşlar hiçbir şey olmaz, size buradan söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar Kafa Topu iki hesabımıza giriyoruz. Normal bir şekilde. Giriliyor şu anda. Bir dakika, kafayı yedi birazcık. Kardeşim ağlıyor. Niye ağlıyor her gün? Ee, ses geliyor. Niye açılmıyor anlamadım. Al işte, bir şeyler oldu gene. Hemen bir daha giriş yapalım arkadaşlar. Kafa Topu iki hesabımıza. Şimdi iki, Kafa Topu iki hesabımıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tabi girebilirsek bir şükür Allah'a. Heh, giriyor. Galiba giriyor. Az önce biraz kafa yemişti. Tamam, girdi girdi, evet. Arkadaşlar Kafa Topu iki hesabımıza girdik. Ee, buradan şey beş yüz altınımız gelmiş, onu da alalım. Sosyale geliyoruz arkadaşlar. Buradan e, davet et diyoruz ve sadece linki kopyalıyoruz. Sonra geri kafa topundan çıkıyoruz. Kafa topunu arka sekmelerden siliyoruz. Silmezseniz olmaz bu arada. Play Store'a giriyoruz. Buraya web browser yazıyorsunuz. Web browser yazdıktan sonra yükle diyorsunuz arkadaşlar. Ben bunu yaptığım için yapmayacağım. Yani sizin yapmanız da pek öner öneririm. Evet, öneririm. Bir şey yok yani. Sadece arkadaşlar e, bazen olmuyor. O, o da aksik, a, aksilik oluyor. Şimdi hadi olsun artık, hadi. Olmadı, dur bir daha indirelim. Yer mi kalmadı anlamadım ki.
Hadi. Lan hadi indir şunu. Heh. Arkadaşlar bu, bu bunu indirirken biz hemen bir daha geliyoruz. Ve buraya multiple space yazıyoruz. Ve e, böyle bir ekran çıkacak karşınıza. Do multiple space arkadaşlar. Yükle diyoruz buna da. E, o yüklenmiştir herhalde. Bakalım. O yükleniyor. Ta, şey e, web browser'ımız yüklenmiş mi? Bakalım bir web browser. Yüklenmiş. E, zaten bunlar hızlı yükleniyorlar hemen. Bakalım bu yüklenmiş mi? Yükleniyor, yükleniyor. Evet, yüklendi arkadaşlar. Şimdi öncelikle e, o kopyaladığımız e, şey vardı, hatırlıyorsunuzdur. E, şimdi multiple space'ye giriyoruz arkadaşlar ve burada klon oluştur diye bir ekran çıkacak karşımıza. Hadi. Buradan arkadaşlar kafa topu iki ile web browser'ı üzerine tıklıyoruz ve klon oluştur diyoruz. Sonra web browser'ın üzerine basıyoruz ve izin verme diyoruz. E, izin ver, izin ver diyorsunuz buradan. Web browser başlıyor. İlk başlangıç biraz uzun sürebilir diyor arkadaşlar. İzin ver diyorsunuz buna da. Yani yüzde yüz virüsüzdür bu arada. Yani denedim. Hiçbir şey olmadı. Kaç gündür de deniyorum. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra buraya birazcık bas basılı tutarak sonra yapıştır işareti çıkacaktır. Ona da yapıştırıyoruz. Ve karşınıza şöyle bir ekran çıkacak. Heatball iki. Kafa topu iki yani. Get the app dedikten sonra bekliyoruz. Bir kere basın. Ee, bu, bu, bu karşımıza çıktığında arkadaşlar geri yani üçgen tuşumuza basıyoruz. Üçgen tuşuna bastık. Ve normal bir başka hesabınız olarak e, bir ilk hesap olarak e, giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve hesabınız kaybolmuyor bu arada. Söyleyeyim yani onu da, sonra hesabım kayboldu demeyin bana. Yani hesabınız kaybolmaz. İmkansız. Ee, açılırsa tabii. Biraz zor açılacaktır. Çünkü ilk açılma olduğu için arkadaşlar. Yani siz şu anda Kafa Topu ikiyi hani yeni hesabınızdan, bu arada bu arada durun durun. Arkadaşlar bunları e, yaparken Facebook hesabınıza bağlanmadıysanız veya Google hesabınıza bağlanmadıysanız hesabınız gider. Sonra bana demeyin gitti hesabım diye. Facebook veya Google hesabına bağlanın. Arkadaşlar bu da size şeyleri yaptıracaktır. Bakın. E, şut çekin. İşte bu eğitimi bitirin. Yerden bir de şut çekin arkadaşlar. Sonra arkadaşlar işte antrenman maçı yapalım falan. Bunları yapmanız lazım. Üçüncü levele geldikten sonra direkt oyunu kapatıp normal olarak gireceğiz. Ama şimdi durun. Yeniliyoruz lan.
Tamam arkadaşlar, yeneceğim ben bunu şimdi. Eski hesaba alışmışım ya. Lan ne kadar şanslı bir bot ya. Git şuradan. Heh. <laughs> Arkadaşlar bota yeniliyoruz. Lan. Tamam. Burayı yenin arkadaşlar. Ee, yendikten sonra size bir maç daha yaptıracak. Şimdi hemen giriyoruz. Size bu çıkmayacaksınız. Google Play'i yükle diye arkadaşlar. O bana çıkıyor sadece. Ben çünkü yüklemediğim için. Size çıkmayacaktır. Çıkarsa da iptal deyin. Yeni stadyum falan filan filan falan. Evet. Burada güçlerimizi verecek bize. Arkadaşlar güçlerimizi aldık. Ve normal olarak şimdi oynayacağız bir daha. Bir maç daha attıktan sonra arkadaşlar size paket açtıracak. Sonra ee, bakın şimdi göreceksiniz. Ben uygulamalı olarak göstereceğim hepinize. Yani arkadaşlar ee, böyle. Böyle yani. Sadece Apple'lara olmuyor bu arada. Bir daha söyleyeyim. Ee, Apple'lara yüzde yüz olmuyor. O yüzden Apple tablet veya telefonu olanlar bu bunu yapmasınlar. Bozmasınlar tablet ve telefonlarını. Bozulmaz da yani yapılmıyor. Arkadaşlar e, siz oynamadığınız halükarda bu sadece top sektirecektir. Bakın mesela şimdi arkadaşlar bu bot olduğu için siz hiçbir şey yapmayın, tamam mı? Top size mesela gelecek. Siz hiçbir şey yapmayın. O zaten bakın duruyor. Bakın bak bak. Bak duruyor, gördüğünüz gibi duruyor arkadaşlar. Siz gene de gol atın ama. Yani bu bot, söyleyeyim ben. Bir daha söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burayı da geçtik. Ee, gördüğünüz gibi baştan başladık. Siz de benim dediklerimi yaparak güzelce elmaslarınızı kazanabilirsiniz. Bu arada elmaslar arkadaşlar hemen hızlı gelmiyor. Yani bir saat iki saat sonra elmaslarınızı yerinizde görebilirsiniz. Ee, yalnız bunu sabırlı olanlar yapar sadece. Şimdi bunu yükselttik arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi şimdi iki level olacağız. iki level olduktan sonra bunu iki kere daha yükselteceğiz. Bakın. Şimdi iki level olduk. Bu e, büyük kaleyi e, size hangi güç çıkarsa artık, hani buzlama mı çıkar, sıra şey mi çıkar. Onları iki kere, üç kere yükle, yükseltmeniz lazım. Şimdi yükselteceğiz biz. E, bunlar mecburi açılması lazım. Yoksa oyun sizi bırakmaz. Gördüğünüz gibi bizi bırakmıyor şu anda manyak. Buradan seçin bir tanesini. Seç. Sonra çıkın. Ya he ya he hadi. Şimdi markete gireceksiniz. Buradan size paket açtıracak pislik.
Roni Tadya bilmem ne zıkkım şeyler çıktı. Zaten ihtiyacım yok yani benim kendi, çok özür dilerim. Kendi hesabım var. Biraz ayrı açtım. Ha, ha, aynen aynen kanka aynen. Aynen. Şimdi bunu arkadaşlar bir kere yükseltin. Yükselttin. Ee, bir daha yükseltin. Şimdi bakın gördüğünüz gibi elli beş oldu. Burası da kırk, şimdi kırk beş verecek arkadaşlar. Ve siz üç level olacaksınız. üç level olduktan sonra e, size üç levelin ödelle, ödüllerini verecektir. Şimdi bakın göreceksiniz. üç level olduk. E, üç level olduk gördüğünüz gibi. Nadir paket mesela verdi. Bunu e, açmanız lazım. Mecburi gene. Muhammed Salah verdi birazcık. Hızlı video verdi. Şimşek, krampon, bunlar bizim için önemli değil. Oyuncu adınızı arkadaşlar istediğinizi koyabilirsiniz. Mesela ben ee, e, abone ol like at koyacağım. Evet. Nasıl lan? Abone at koydum. Tamam, boş ver. Arkadaşlar profile mesela geliyorsunuz. Dediklerini yaptıktan sonra sizi serbest bıraktı değil mi? Serbest bıraktıktan sonra oyundan çıkın. Ve arkadaki tüm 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 olan sekmeleri kapatın. Kapattıktan sonra arkadaşlar e, gördüğünüz gibi size böyle bir ekran çıkacaktır. Şimdi arkadaşlar e, normalce e, ekran çıkacaktır dediğim yani normalce kafa topu ikinize girin arkadaşlar. Ama normal bir şekilde multiple space'den falan değil. Böyle yaparak arkadaşlar bakın şimdi biz size bir daha göstereceğim. Size bir daha göstereceğim şimdi. Arkadaşlar kafa topu ikiye girin. Dediklerimi uygulayın. Sosyale girin buradan. Böyle girdikten sonra bakın. Gördüğünüz gibi elmas geldi. Ama bizim elmasımız yoktu orada. on beş elmas çok kolay şekilde kazandık. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bakın burada az önce Abonkeyat, e, az önceki hesabım görüyorsunuz. Level üç. Hepsini level üç yaparak arkadaşlar böyle o hesaplar artık e, derinliğe gitti gitti Adana'ya gitti artık onlar. Siz de böyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar her yaptığınızda şunu yapmanız lazım. Ben bunu bir YouTuber'dan gördüm. Yalan söylemeyeyim. YouTuber'dan gördüm arkadaşlar. Ayarlara geliyorsunuz. E, ayarlara geliyorsunuz. E, buradan buradan arkadaşlar bazen olmuyor bakın. Bazen olmuyor. O yüzden e, yani bana bir şey demeyin. Diğer uygulamalar diyorsunuz. Uygulama depolaması diyor bakın gördüğünüz gibi. Buradan arkadaşlar Do Multiple Space'yi seçiyorsunuz ve depolama alanını temizleye basıyorsunuz.
Zaten zaten o ön belleği de temizledi. Bunu temizledikten sonra arkadaşlar çıkıyorsunuz ve web browser'ı buluyorsunuz. Ee, bu biraz aşağılarda olacaktır. Web, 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 web browser, web, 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 web. Nerede? Ha. Web browser'a da geliyorsunuz. Uygulama verileri silinsin diyorsunuz. Depolama alanını temizliyorsunuz. Ve normalce buradan çıkış yapıyorsunuz. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Olmayabilir bakın. Ee, multiple eğer olmazsa arkadaşlar do multiple space'yi siliyorsunuz ve bir daha yüklüyorsunuz. Yani böyle yaparak arkadaşlar böyle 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 e, elmasları kazanıyorsunuz gittikçe. İşte arkadaşlar bu da böyle bir hilemizdi. Bunu da kullanarak siz çok güzel bir şekilde elmaslarınızı, altınlarınızı kazanabilirsiniz. Bunlar oyuna yeni başlayanlar için çok güzel olacaktır. Yani de, diyeceklerdir ki yaşadık abi. Ee, çok güzel bir e, taktik arkadaşlar. Siz de bunu yaparak çok güzel yerlere ulaşabilirsiniz. Sizden bir maç atalım. Lan buradan değil ya. Şimdi arkadaşlar telefonunuzu biraz yavaşlatabilir. Bu arada onu da söyleyeyim yani. Bakın bende P U B G var, Minecraft var, Kafa Topu iki var, Do Multiple Space, Web Browser, Mobizen, Video Maker, müzik. Müzik e, lazım oluyor. Kafa Topu ikide bir tane maç atalım o zaman. Hemen bir doksan saniyelik atalım. Ne olacak yani? Ee, bir maç atalım. Sonra bırakalım arkadaşlar. Elmasımızı aldık. Bakın bakın bakın, gördüğünüz gibi doksan altı elmasım oldu ya. doksan altı elmas. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi. Arkadaşlar e, annemler arkada şey çalışması yapıyorlar şimdi, hayvanları tanımaya. Neyse onu boş verin. Biz bir maça girelim hemen. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim size. Ee, Crazy Boy ve Emirkan Seçkin kanalları var arkadaşlar. İki tane kanal. Bu kanalları takip etmenizi öneririm. Onlar da çok güzel videolar çekiyorlar. Kafa Topu iki, Roblox, Minecraft videoları çekiyorlar yani. Ee, Kerem mesela Crazy Boy e, şey çekiyor. P U B G Lite çekti. P U B G çekti bir kere. Öyle yani. Siz de onları da izleyebilirsiniz diyeyim. O Galatasaray'a. Lan Galatasaray takımına katılıp nasıl Beşiktaşlı olabiliyorsun ya? Evet. Be, ne oldu lan, ne oldu lan? Ne oldu? Lan zıplayamadım. <laughs> Zıplayamadım. Arkadaşlar e, hepinizi çok seviyorum. İnşallah işinize yaramıştır dediklerim. E, yaptıklarımı uygularsanız siz de böyle elmaslar kazanabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bunu böyle bir otuz beş e, şey kırk elli kere falan yapıyorsunuz. Yani sabırlı olanlar dedim ben size. Sabırlı olursanız siz çok fazla elmas kazanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi böylece adamları <laughs> yenebilirsiniz. Paket açabilirsiniz. Ee, ben biraz